EROL BULUT yaptığı basın açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Değerli basın mensupları, Aytemiz Alanyaspor'da 2019-2020 sezonu ile birlikte başlayan görevimiz bugün itibariyle son bulmuştur. Bu göreve gelmemizde büyük emeği olan Aytemiz Alanyaspor Başkanı Sayın Hasan Çavuşoğlu ve Aytemiz Alanyaspor Yönetim Kurulu'na teşekkür ederim. Futbolcu kardeşlerim, ekibim, ben, en önemlisi de bizlere her zaman destek ve inancını esirgemeyen taraftarımızla 2019-2020 sezonunu birlik içinde ve çok verimli geçirdik. Takımımızı Avrupa Kupalarına götürme başarısı gösterdik. Ekibim ve ben, Aytemiz Alanyaspor Başkanı Sayın Hasan Çavuşoğlu ve Yönetim Kurulu'na, tüm futbolcu kardeşlerimize, kulüp personelimize, taraftarımıza ve Aytemiz Alanyaspor camiasına teşekkürü borç biliriz. Aytemiz Alanyaspor'a bundan sonraki mücadelelerinde ve Avrupa Kupalarında başarılar dilerim. Saygılarımla EROL BULUT.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.